Kulluk Allah'tan gelen her şeye razı olmaktır. Her şeye razı değilsen, şikayetçiysen bil ki Allah'tan razı değilsin. Çünkü biz neye iman ettik? Hayrihi ve şerrihi minallahü teala. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. İşte bu şuura ermiş olan Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ne yazmış? Bu şuura ermiş, dur bir şiir yazayım da beni beğensinler diye yazmamış. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yunus Emre de olanda hayır vardır der. Ne olduysa, başına gelen neyse o hayırlıdır. Ayette diyor ki Allah, siz bilmezsiniz, ben bilirim diyor. Neyin hayır, neyin şer olduğunu siz bilmezsiniz. Biz bıraktık artık bunları. Uhud'da savaştı Resulullah Aleyhisselam değil mi? Gazi, komutan. Savaştı. Kafirin biri bir taş attı, mübarek ağzına geldi. Mübarek dişi şehit oldu. Dedi mi ya Rabbi ne bu çektiğim çile ya? Demedi. Denmez, dememeliyiz. Demeyeceğiz. Ne geliyorsa başımıza razı olacağız.